Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ücretsiz bir şekilde oyun almanızı sağlayacak olan internet sitesini göstereceğim. Yukarıda gördüğünüz adrese web tarayıcınız ile giriş yapın. Ardından kodu kopyalaya tıklayın. Kopyaladıktan sonra ikinci adım olan siteye gide tıklıyoruz. Burada bizden kopyaladığımız bu kodu yapıştırmamızı istiyor. Ardından bir adet Gmail hesabı ile giriş yapmamızı istiyor. Yetki istiyor. Bunlar daha önce yapmış olduğunuz satın almalar, YouTube hesabını yönetmek. Ben orijinal hesabımla yapmıyorum bu işlemi. Ne olur ne olmaz diye. Ve izin vere tıkladığımda başarılı bir şekilde bağlanıyoruz. Ardından Steam Key'i getire tıkladığımda bana bu key'i verdi. Bu key'i ben göstermiyorum. Siz de aynı şekilde alıp bedava oyunlara sahip olabilirsiniz.